Evet. Şimdi cebirsel ifadeleri biraz anlatalım. Şimdi arkadaşlar cebirsel ifadelerde biliyorsunuz ki aynı zamanda bizim çeşitli şekilde gruplara ayırarak ayırma yöntemlerimiz var. Yani diyelim ki bir cebirsel ifadede A çarpı B eksi A çarpı C olsun. Bir de burada şöyle bir şey yapalım. B çarpı B artı E çarpı C ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelseydi. Burada şimdi bunlarda A var ama buralarda A yok. Ortak parantez almak için. Burada B var birinci terimde. Burada B var. Fakat hepsinde B yok. Burada C'ler var. Yine diğer işi bu şekilde gidiyor. B'de hiçbir yerde yok. B, C, pardon, evet B, C. Bu da D olsun arkadaşlar. Bir de bunlar ortak olsun. Burada da ikisinde B var. İkisinde D var. Fakat bunlarda D yok. O zaman grupları ayırırsam, yani ben bunları dikkat edin şimdi A ortak parantezine alabilirim. Doğru mu? O zaman bunları da diğer türlü gruplandırırsam burada da D ortak parantezine alırım. Yani burada A'lar ortak, burada da D'ler ortak. O zaman ortak parantezi alınca dikkat edin. A ortak parantezini alınca her terimi A'ya bölmek demek. A'ya bölünce burada B kalır. Aradaki işaret eksi. A'ya bölünce A gider, burada C kalır. Yani dağıtınca tekrar görebilirsiniz. A çarpı B eksi A çarpı C. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Önemli ayrıntı da şu. Burası eksi ise ben eksiyi burada bırakırsam şayet, bakın bırakırsam diyor. D ortak parantezini alırsam, burada da ayrı bir gruplandırma yapıyorum. D ortak parantezini aldığımda D'ye böldüğüm için burada kalan terim B, D'ye böldüğüm için burada kalan C, yani artı C kaldı. Fakat bir daha ortak çıkmadı. Burada B eksi C var, burada B artı C var. Şimdi o zaman şuna dikkat etmemiz lazım. Burayı da eksi verelim. Burayı da eksi verelim. Şurayı da artı verelim. Böyle daha iyi olmuş olacak. Şimdi dikkat edin. Şöyle yaptığımız zaman. Şimdi Burayı artı yaptık. Burayı eksi yapmıştık. O zaman burası da eksi kalacak. Evet. Şimdi burada B eksi C'ler ortak olmuş oluyor. Burada almanız gereken bir daha gruplara ayırırsak her terim arası birinci terim artıdan sonra her işaret. Burada da B eksi C'ler ortak. Yani tekrar B eksi C ortak parantezine alırsak B eksi C ortak parantezine alırsak bu terimi birinci terim B eksi C'ye bölersem burada kalan ifade A'dır. Aradaki işaret artıdır. Buradakini B eksi C'ye bölersem burada kalan da D'dir. Şimdi gruplara ayırmış olduk. Yani ilk başta sorunun sonunda en altına şey de koyabiliriz. Bu B eksi C'yi ya da A artı D'yi koyarak böyle de sadeleştirme de bize yaptırabilir. Aşağıdaki çarpanlardan biri hangisi derse ya B eksi C'yi ya A artı D'yi ver. Ama benim şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu soruda bu işaretleri bu şekilde vermeseydi de şöyle verseydi. Bu artıyı eksi yapsaydı, bu eksiyi de artı yapsaydı. Yer değiştirseydi işaretler, burada da yer değiştirecek. O zaman burası da, şimdi dikkat edin, burada eksi D var. Ben o zaman burada eksi D parantezini almış olacağım. Eksi D parantezini alınca o zaman eksi D ortak, eksi D'ye bölmüş olacak. Eksi D'ye bölünce burada B kalacak. Fakat eksi D'ye bölünce, D'ler gidince artının eksiye bölümünden burası eksiye olur mu? Evet. Çünkü çarptığım zaman eksi DB, çarptığım zaman artı C. Fakat burayı artı, buraya eksi yaptığım zaman da değişen bir şey oluyor. Sadece buna dikkat edeceksiniz. Ama kazayla burayı artı bırakırsanız dağıttığınız zaman artı B çarpı B olur. Bakın burası önemli bir ayrıntı. Burayı eksi parantezine almasaydınız artı DB olurdu ki burası eksi DB halbuki. Yanlış olurdu. O yüzden eksi parantezine alınca buradaki işaret yer değiştirir. Eksi C olur. Buradaki dikkat etmeniz gereken bu. Ondan sonra zaten B eksi C ortak parantezine alınca biraz önce bulduğumuz A artı D'yi buluruz. Bu gruplara ayıraraktı. Fakat bazen de bu üç terimli olabiliyor. Üç terimli olursa mesela x kare artı 3x eksi 10 bölü x kare eksi 25.
Çarpı x kare eksi 4x eksi 5 bölü x kare eksi 9 ifadesinin en sade şekli nedir diye sorsak. Şimdi aşağıdakilerin iki kare farkı olduğunu görebiliyor musunuz? Yani 25'in yerine ben 25'in yerine 5'in karesi, 9'un yerine de 3'ün karesi yazarım. İki kare farkını hepiniz öğrenmiştiniz değil mi?
Evet.
Tamam. O halde iki kare farkı neydi? Bir hatırlayalım. Eğer a kare b eksi b kare, yani bu a ifadesinin de karesi var, b ifadesinin de karesi var. Yani bir terim, iki terim, iki terim de kareli. O zaman iki kare farkı diyoruz buna. İşte böyle bir durumlarda aklınızda rahat kalması için üstteki ikileri kapatırsanız, tabana aynen yazarsanız a eksi b çarpı aynı bulduğunuzun a ve b'li ifadenin bu sefer farklı değil toplamlarıdır. Tek tek dağıttığınız zaman sadece a kare eksi b kare oluyor. Çünkü buradaki artı ab ile çarpımdan artı ab doğar. Bunların çarpımından da eksi ab doğar. Artı ab eksi ab ortadaki terimler gidince birinci terimlerin çarpımından a kare, ikinci terimlerin çarpımından da b kare, eksi b kare. A kare eksi b kare oluyor. O zaman bunların paydasını çok hızlı bir şekilde ben yazabilirim. Yani üstteki ikileri görmezsem aynı sayıların tabanların, yani x eksi 5 aynı terimlerin bir de artısı x artı 5. Bunu paydaları için yazdım. Çarpı buranın paydası da kareleri görmezsem x eksi 3 çarpı x artı 3 olmuş olur. Şimdi yukarıda 3 terimlerde olay şu şekilde. Yani x kare artı 3x, bunu yazalım. X kare artı 3x eksi 10'u nasıl çarpanlarına ayırır? Birinciyi ve son terimi, aslında birinci ve son terim demeyelim, yerleri değişebilir. Yani kareli ifadeyi ve sabit sayıyı çarpanlarına ayırır. Şimdi bunu x, x diye ayırabiliriz. Bunu 10'a 1 diye ayırabiliriz. 5'e 2 diye ayırabiliriz. Birine de eksi vermem lazım. Burası, şimdi ben özellikle yanlış verdim burada görün diye. Burası artıysa büyük olanı artı 1'e versem, çapraz çarpımları ya da düz çarpımları buraya veriyor mu? 10x'ten Bu da eksi olması lazım çarpımlarının eksi 10'u verebilmesi için. 10x'ten eksi 1x çıkarsa 9x kalır ki ortayı vermez. O halde buradaki sayı eksi 10'u veriyor ama ortadaki terimi elde edebilmek için 5 ile 2'yi deneyeceğim. 5 ile 2'yi. 5x daha büyük olduğu için, burası artı olduğu için bu artı 5 olsun. Eksi 10'a ulaşabilmem için de diğerine eksi 1 artı 1 eksi 2 olmak zorundayım. Şimdi bu şekilde çarptığım zaman ise buradan artı 5x'i elde ediyorum. Artı 5x'i. Bu çapraz çarpımdan da eksi 2 ile x'in çarpımı eksi 2x'i elde edebiliyorum. O halde artı 5x ile eksi 2x'in toplamı artı 3x yapacağı için ortadaki terimi de verdiği için o zaman bunları yazarken çapraz veriyorsa yan yana yazıyoruz. Yani şu şekilde yan yana ve bu şekilde yan yana iki ayrı çarpan olarak düşünebiliriz. X işareti artı x artı 5. Yani burayı bunun yerine yazarken x artı 5 çarpı aşağıdaki terimde x eksi 2 oluyor. Bunu çarpanlarına ayırırsak yani x kare eksi 4x eksi 5'i çarpanlarına ayırırsak x kareli ifadeyi ve sabit terimi çarpanlarına ayırırsak x, x, 5 asal sayı çarpanları 5 ve 1'den başka yoktur. Buradan büyük çarpım 5 ile olan çarpım olacağı için eksi çıkması için sonucuna buraya eksi koyarım. O zaman sonucun eksi 5 çıkması için buraya da artı koyarım. O halde buradan çarpımını yaptığımda burası eksi 5x. Burası da artı 1x olduğu için artı 1x. 1 yazmasam da olur. Eksi 5x artı 1x daha toplarsam x'ini eksi 4x'dir. Yani burada da orta terimi elde ettiğim için bunları da yan yana düşünürsem yazarken çarpan olarak x eksi 5 çarpı x artı 1 olarak yazarsam buradan sırayla sadeleştirmeleri yapabilirim. X artı 5 ile buradaki x artı 5 sadeleşir. Şuradaki x eksi 5 ile buradaki x eksi 5 sadeleşir. Başka sadeleşen kalmadığı için buraya x kare eksi 4 verseydik eğer x eksi 2 çarpı x artı 2 olup bunlar da sadeleşebilirdi. Ama öyle vermemişim. O zaman sonuç x eksi 2 bölü bu şekilde de yazabilir ya da eskisi gibi x kare eksi 9 şeklinde de yazabilir. En sade şekli budur. Dediğim gibi payda x eksi 3 çarpı x artı 3 de olabilir. Ama dediğim gibi iki kare farkını biz buradan x kare eksi 4 verseydik x eksi 2 x artı 2 ayrılacağı için x eksi 2'nin bir tanesi sadeleşirdi. O zaman cevap 1 bölü x artı 3 de olabilirdi seçeneklerde. Tabii ki. Duruma göre. Burada anlamadığınız bir yer var mı? Sorusu olan var mı?
Ben anladım.
3 teriminin çarpanlarına bu şekilde ayrılır. Burası 2x kareli bir çarpan gördünüz mü? 2x kareli.
Çıkıyor bazı sorularda.
Tamam. O zaman o önemli. Şimdi ben burada şunu dedim ya. Çapraz sağlıyorsa düz alıyoruz dedik. Bir de yan yana çarpımları sağlıyorsa da çapraz alıyoruz dedik. Aslında ben buradan çapraz alsaydım, yani x artı 1 alsaydım çarpanın bir tanesini. Ya burada yazmamışım. Bunu yazdık mı? X eksi 5 çarpı bu. Ha, yazdık. X artı 1 yazdık. Burada kalan o zaman bir de x artı 1 var. Bunları da yazabilirim. X eksi 2 çarpı söylemedim. X eksi 2 çarpı bu da sadeleşmiyor. X artı 1 kalıyor. Yani bu sorunu aslında size daha güzel veriliş tarzı şu şekilde de olur. X kare eksi buraya 4 derse 4 yerine 2'nin karesi yazarsanız burası o zaman x eksi 2 çarpı aynı ifadenin artısı olacak. X artı 2 olur. Yani bunu tekrar aynı yere yazarsak x eksi 2 x artı 2 yazarsak o zaman en sade şekli de x artı 1 bölü x artı 2 olarak buluruz. Şimdi son olarak size şu çapraz burada fark etmeyecekti demiştim ya. Buradan x artı 1 var, buradan da x eksi 5 var. Halbuki burada x artı 1, x eksi 5 vardı. Burada yan yana yazmak ya da çapraz yazmak terimleri değiştirmez. Çünkü ikisinin de katsayısı 1x, 1x. 1x olduğu için burada değişmiyor. Ama nerede değişir bu çapraz olayı? Şimdi dikkat edin. Şimdi arkadaşlar, burası 2x kare olsun. Sabit sayımızı da artı 12 verelim. Burayı da eksi 10x verelim. Şimdi bu sorular biraz daha zordur. Altına başka ifade yazabiliriz de biz bunun çarpanlarını ayırmaya çalışalım. Şimdi bunun çarpanları şu olabilir. Yanlış yazalım önce bir tane. 2x'e x, 12'nin çarpanı 6 ile 2 de diyebilirim. 4 ile 3 de diyebilirim. 12 ile 1, 4 ile 3, 6 ile 2 söyleyebilirim. 6 buraya gelebilir, 2 buraya gelebilir. Yani. Şimdi burada o zaman burası eksi ise, bak burası eksi ise ya bu artı 6 ile artı 2'nin çarpımıdır veya eksi 6 ile eksi 2'nin çarpımıdır. Her ikisinde de çarpımı artı 12 yapar. Yani aynı işaretlerin çarpımı artı yapacaktır. Fakat ben burada eksileri almazsam şöyle bir sorun var. Burası kaç x'te çarpılırsa çarpılsın, çarpmaz çarptığım zaman 6x, burası da 4x yapar. 10x'i elde ederim ama artı 10x yapar. Değil mi? 4, buradan 4x geliyor.
Buradan da 6x geliyor. Şimdi her ikisi de artı olacak dedim. Bakın buraya. Şimdi çapraz sağlıyor mu? Evet sağlıyor 10x. Peki ortayı verdi mi? Verdi ama ortası eksi 10x'ti. Ha, o zaman hemen dersiniz ki ya burası eksi 6'ya eksi 2 olsa da olur. Gene eksi 6 ile eksi 2'nin çarpımı gene artı 12. O zaman buna dikkat edeceksiniz. O zaman buradan eksi 6x gelir. Buradan da eksi 2x gelir, eksi 4x gelir. Eksi 2 ile 2x'in çarpımı. Toplamlarından da eksi 10x gelir. O zaman ortayı verdik. Ha, şimdi yan yana yazacaksınız. Yani çapraz yazmıyoruz. 2x eksi 2 alamam bakın. 2x eksi 2 alamam. O zaman yan yana yazıyorum. Yani bunun çarpanlarından bir tanesi eşittir. 2x eksi 6'dır. Yan yana yazdım. Halbuki yan yana yazmasaydım, bunun gibi çapraz alsaydım 2x eksi 2 olurdu ki yanlış olurdu. Diğer çarpan da x eksi 2'dir. Şimdi aynı soruyu kazayla şöyle yapsaydınız. Yani 2x kare eksi 10x artı 12. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracaksınız. Ve ayırırken de aynı şekilde ayırdınız ama 12'yi de şunu yaptınız. Buraya 2x x derken eksi 2'yi yukarı yazdınız. Kaza değil bu, olabilir. Bu olmayacak bir şekilde değil. Eksi 6'yı da buraya yazdınız. Şimdi ne oluyor? Bu çapraz çarpımdan eksi 12x çıkıyor. Bu çapraz çarpımdan eksi 2x çıkıyor. Eksi 12x ile eksi 2x toplamı eksi 14x çıkıyor. Eksi 10x'i vermiyor. Yanlış. Tamam. Hiç şey yapmayın. Çapraz tutmadı mı? Çapraz tutmadı mı? Sayılarınız belki doğru. 4 ile 3'e dönmeyin hemen. Eksi 3 ile eksi 4'ün çarpımı demeyin. Yan yana çarpın bunları. Bakın burası önemli. Bunları yan yana çarpın. Yan yana çarpımları ortaya veriyorum diye bakın. Buradan eksi 4x geliyor. Buradan da eksi 6x geliyor. Şimdi bakın bunların toplamları da eksi 10x'i veriyor. O halde ben şunu şöyle düşünüyorum. Burası madem eksi 10x'i veriyor. Tamam. Ortayı verdi. O zaman şu ikisinin farkı ne? Burada bunları yan yana alıyordum ya. Çaprazsa yan yana çarpımlarını alıyordum. Fakat çapraz değil. Bu sefer yan yanaysa yazarken de çapraz almanız lazım. Yani şu şekilde çapraz. Sanki çapraz çarpmış gibi. Yani bunu yazarken eşittir 2x yanındaki sayı değil, altındaki sayı eksi 6 kapat parantezi çarpı bunu da çapraz al.
Bu da x eksi 2 okunur. Yukarıdaki ifadeye bak, iki ifade de aynı. Çaprazları veriyorsa çarpanları yan yana yaz. Yan yana çarpımları veriyorsa çaprazlarını yaz. Ters durumunu yazıyorsun yani. Ama burası 1x kareden farklıysa, yani 2x kare olursa bu önemli ayrıntı. Ama x kare olursa, bu da x, bu da x olursa yer değiştirsen de olur. Çapraz da alsan olur, yan yana da alsan olur. Sorusu olan var mı? Dediğimi anladınız mı?
Anladım.
Tamam. O zaman bir saati fazlasıyla geçtik. Bugünkü dersimi burada bitiriyorum. Haftaya yeni konu istediğiniz bir konuyu işleyebiliriz. Sorularınızı atabilirsiniz. Anlamadığınız konuların üzerine daha çok yoğunlaşarak konularda daha da ilerleyeceğiz. Bol bol deneme sınavı çözün. Bol bol. Süreye de dikkat ederek ona da alışın. Var mı istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Haftaya görüşmek üzere diyorum o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.
Biz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, son kısmı anlamadım diyen Kaan sen misin? Hangi kısmı anlamadın? Şimdi gördüm chat'i.
Kaan çıktı dersten.
Kaan çıktı. Tamam o zaman. O zaman görüşürüz arkadaşlar.